Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni Nesil MUALLİM kanalına hoş geldiniz. Ben size bugünkü dersimizde sözcük türlerinden fiil, ek fiil ve fiilde çatı konusu üzerinde duracağız. Bir eylemi, bir durum veya oluşu anlatan sözcüklere fiil diyoruz. Fiiller kip ve şahıs eklerini alarak çekimleniyorlar. Bir kelimenin fiil olup olmadığı olumsuzluk ekimiz olan mami ve mastar ekimiz olan makmekle çıkarabiliriz. Bunlar kelimeye geliyorsa fiildir. Şimdi fiil türlerine baktığımızda iş, kılış, durum ve oluş fiilleri olarak üçe ayrılıyor. Kılış iş fiilleri nesne alıyor. Bu nesneyi biz yükleme soracağımız onu kelimesinden bulabiliriz. Onu yordum, onu attı, onu okuyor. Bu şekilde olabiliyor. Durum fiilleri ise nesne almıyor. Onu uyumuşum olmuyor, onu oturuyor olmuyor, onu gelmedi olmuyor. Oluş fiilleri ise kendiliğinden oluşur. Yani burada herhangi bizim bir etkimiz yok. Mesela yapraklar sarardı dediğinde yapraklar kendi kendine sararır. Bizim herhangi bir etkimiz yok. Kuzenim büyümüş dediğinde kendiliğinden oluşan bir durum. Çok acıktım dediğinde de burada istem dışı bir durumda söz konusu. Biz kılış iş fiillerini kin kodlamasıyla aklımızda tutabiliriz. K harfi kılış, iş harfi, İ harfi iş ve N harfi de nesne alır diye kodlayabiliriz. Bir cümlede fiilin aldığı kip veya zaman ekiyle cümlenin anlamdaki zamanın ve kipin farklı olmasına biz anlam ya da zaman kayması diyoruz. Örnekte Atatürk 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkar demiş. Aslında geçmişte yaşanılan bir olay olduğu için çıkmış demesi gerekiyordu. Fiil geniş zamanın eki almıştır fakat eylem geçmiş zamanda yapılmıştır. Burada bir zaman kayması var. Her sabah bir saat koşuyorum. Burada her sabah dediğinde sürekli yapılan bir işten bahsettiği için geniş zaman olması lazım. Ama cümlede şimdiki zaman kullanmış. Masama not bırakan Ahmet olacak. Bu da olmalı şeklinde, yani bir tahminde bulunuyor. Bundan dolayı gereklilik kipi olması lazım ama cümlede gelecek zaman eki kullanmış. Tabağındaki yemeği bitireceksin. Burada da aslında emir veriyor ama cümlede gelecek zaman ekiyle kullanmış. Hepinize kolay gelsin. Burada da aslında kolay gele, yani emir kipi almış, cümle istek anlamı taşımaktadır. Bundan dolayı burada da bir zaman kayması mevcut. Yapısına göre fiillere baktığımızda basit, türemiş ve birleşik olarak karşımıza çıkıyor. Basit fiiller yapım eki almıyor. Türemiş fiiller ise en az bir yapım eki alıyor. Buradaki amacımız fiildeki değişmeyi görmek. Yani bizim fiille şu an işimiz var. Birleşik kelimeler ise en az iki kelimeden oluşuyor. Bunları sözcükte yapı kısmında işlemiştik. Yak kelimesi de aklımızda tutacaktık. Y harfi yardımcı eylemle, A harfi anlamca kaynaşmış ve K harfi de kurallı birleşik fiiller olarak aklımızda kalacak. Örneklere baktığımızda mesela bir kedi gördüm sanki de burada görmek fiildir diye ki geçmiş zamandır, M eki de şahıs ekidir. Yani herhangi bir yapım eki almadığı için basittir. Bir kedi göründü mesela, görmek fiil köküdür. Görünmek fiilden fiildir. Bundan dolayı o ün eki yapım eki aldığı için göründü kelimesi bizim türemiş sözcüğümüz oluyor. Yani yapım eki almış.
Birleşik kelimeye de baktığımızda nihayet cebimizde para para gördü. Burada da para görmek kelimesi deyim anlamında kullanıldığı için bu bir birleşik kelimedir. Şimdi ek fiile geçiyoruz. Ek fiili artık bu tablo sayesinde çok rahatlıkla öğrenebiliriz. Ek fiil deyince aklımıza iki tane görev gelecek. Birinci görevi isim soylu sözcükleri fiil yapıyor. Bunu nasıl yapıyor? İsim soylu sözcükten sonra idi, imiş, ise veya dir ekini getiriyoruz. Bu dir eki bazen düşüyor, düşse bile gene ek fiildir. Örneğimize baktığımızda mesela güzeldi. Buradaki di eki aslında kelimeyi fiil yapmış oluyor. Ne eki de burada şahıs eki görevinde kullanıyor. Yani bu idi, imiş, iseden sonra şahıs eklerini kullanabiliriz. Aynı şekilde güzel imiş kelimesi de güzelmiş. Burada id gene düşüyor. Ya da güzelse kelimesi burada da s ekiyle yani ise ile yapmış oluyoruz. Dir ekinde de güzel tek başına diyebiliriz. Mesela bu yeni aldığı ev çok güzel diyebiliriz. Yeni aldığı ev çok güzeldir de diyebiliriz. Her iki durumda da ek fiil olmuş oluyor. Ek fiilin olumsuzunu biz birinci görevde değil ekiyle yapıyoruz. Mesela güzel değildi. Bunun ardından da tabii ki şahıs eki geliyor. Güzel değildin ya da güzel değilmiş, güzel değilse, güzel değil gibi bitirebiliyoruz. Soru haline baktığımızda bunu da mi ekiyle yapıyoruz. Güzel miydin ya da güzel miymiş gibi. İkinci görevine baktığımızda da burada fiilleri birleşik zaman yapıyor. Burada önce bir kip ekimiz olacak. Ardından idi eki gelecek. İdi eki gelirse hikaye olur. İmiş eki gelirse rivayet olur. İse eki gelirse şart olur. Mesela örneğimize baktığımızda gelmiştin kelimesinde gel köktür, miş geçmiş zamandır, yani mişli geçmiş zamandır. Buna öğrenilen geçmiş zamanda diyoruz. Oradaki di eki yani tiye dönüşmüş di eki burada geçmiş zamanın hikayesi anlamında kullanılıyor. Ne harfi de şahıs ekimizdir. Yani kim tarafından yapıldığını belirtiyor. Gelseymiş kelimesinde de gel köktür, S2 şart kipidir. Miş eki de rivayet olmuş. Yani şartın rivayeti olmuş oluyor. Gelirse kelimesinde de ir eki geniş zamandır. S2 de şart olmuş oluyor. Bundan dolayı geniş zamanın şartıymış oluyor. Olumsuzuna baktığımızda bunu da mame ekiyle yapıyoruz. Mesela gelmemiştin ya da gelmeseymiş, gelmezse gibi. Soru haline baktığımızda da bu da gene mi ekiyle yapıyoruz. Gelmiş miydin, gelecek miymiş, gelirse. Ek fiille ilgili dikkat etmemiz gereken önemli durumlar söz konusu. Bunlar bize bir net katabilir ya da bizden bir net götürebilir. Birincisi ek fiilin geniş zaman eki im ekiyle iyelik olan im veya birinci tekil şahıs olan im eki birbirine karıştırmamalıdır. Dünkü maçta yere düşünce dizim kanadı dediğinde burada ki, dizin kime ait olduğunu belirttiği için aitlik ekidir. Vakit epey geç oldu, artık ben de gideyim.
Burada işi yapan belirtildiği için, yani gitmek işini yapan kim olduğu belirtildiği için burada şahıs ekidir. Yaklaşık 10 senedir öğretmenim. Burada da isim soylu bir sözcük yüklem olduğu için, yani şahıs ekini aldığı için burada da ek fiil görevinde kullanmış. İkinci notumuz, ek fiilin şartı ayrı bir sözcük gibi de yazılabilir. Mesela okula gelirse kelimesi gelir ise şeklinde de yazılabilir. Hava soğuk ise burada hem bitişik hem de ayrı yazılabilir. Her iki yazımı da doğrudur. Üçüncü notumuza baktığımızda ek fiilin şartı olan ise ile bağlaç olan ise birbirine karıştırmamalıdır. Bunu çok rahatlıkla ayırt edebileceğimiz bir yöntemimiz var. Ek fiil olan ise cümleye şart anlamı katıyor ve olumsuz yapılabilir. Bağlaçta ise cümleye karşılaştırma anlamı katıyor ve olumsuz yapılamıyor. Örneğimize baktığımızda kitabı getirmişim, defterim ise evde kalmış. Bu cümleyi kitabımı getirmişim, defterim değil ise evde kalmış gibi anlamsız bir şekle büründüğü için bu ise kelimesi bağlaçtır. Aynı zamanda bu ise buradaki cümlede karşılaştırma anlamı katmış. Elindekiler ağırsa yardım edebilirim. Burada da elindekiler ağır değil ise şeklinde anlamlı bir şekilde dönüştürebildiğim için burada ek fiildir. Aynı zamanda da bu cümlede cümleye şart anlamı kattığından dolayı gene ek fiildir. Birleşik zamanlı fiillere baktığımızda bunu basit zamanda nasıl ayırt edebiliriz? Buna bakacağız. Basit zamanlı fiilde tek kip vardır. Bu kip haber veya dilek kipi olabilir. Birleşik zamanlarda ise iki kip vardır. Kip ekinden sonra idi, imiş, ise gelir. İdi gelirse buna hikaye diyoruz. İmiş gelse rivayet, ise gelse buna şart diyoruz. Şimdi basit zamanlı örneklere baktığımızda yine bana ağlamak düştü burada diye ki geçmiş zamanda olanları sabırla dinlerim derken R2 geniş zamanda sen artık rahat durmalısın. Buradaki de durmalı kelimesi yani malı eki gereklilik kipinde. Eve gelse burada gelse kelimesindeki S eki şart kipinde. Sorunları dert etmemeli. Buradaki meli de gene gereklilik kipinde kullanmış. Birleşik zamana baktığımızda yine bana ağlamak düşmüştü. Burada düşmüş geçmiş zamanda T2 de geçmiş zamanın hikayesi şeklinde oluyor. Olanları sabırla dinlermiş. Burada da dinlemek köküne gelen R2 geniş zaman, miş eki de geniş zamanın rivayeti şeklinde oluyor. Sen rahat durmalıydın derken de malı eki gereklilik kipi, D2 de onun hikayesi şeklinde olmuş oluyor. Yani cümle gereklilik kipin hikayesi şeklinde olmuş oluyor. Eve gelirse kelimesinde ise İ2 geniş zaman, S2 de geniş zamanın şartıymış gibi oluyor. Yani şartı oluyor. Sorunları dert etmemeliymiş derken de meli eki gereklilik, miş eki de gerekliliğin rivayeti olmuş oluyor.
Şimdi çoğu öğrencimizin muzdarip olduğu konuya geçiyoruz. Fiilde çatı konusu. Fiilde çatı öznesine ve nesnesine göre ikiye ayrılıyor. Şimdi bu tablo üzerinde çok rahatlıkla bu konuyu anlayacağımızı umuyorum. Öznesine göre deyince etken, edilgen, dönüşlü ve işteş olarak karşımıza çıkıyor. Tabloya baktığımızda şöyle bir şey dikkatimizi çekiyor. Sadece edilgen cümlelerde sözde özne var. Şimdi diğerlerine de bakalım. Etken dediğimiz şey gerçek öznesi olandır. Bu gerçek öznenin gizli olup olmaması bizi ilgilendirmiyor. Yani cümlenin içerisinde özne varsa ya da gizliyse de gene gerçek öznedir. Birini çok sevdim derken burada seven kişi benim. Bundan dolayı öznemiz bellidir, gerçektir. Edilgen ve dönüşlü birbirine karıştırılabilir. Ama burada da çok basit bir yöntemimiz var. Biz yükleme bakıyoruz. Yüklem L, N eklerini almış mı? L, N eki almışsa ya edilgendir ya dönüştür. Peki ikisini birbirinden nasıl ayıracağız? Edilgen cümlelerde sözde özne var. Dönüşlü cümlelerde gerçek özne var. Şimdi örneklere bakalım. Yeni doğan çocuk çok sevildi. Burada sevmek kelimesi il ekini yani L ekini almış. Bundan dolayı edilgen veya dönüşlüdür diyebiliriz. Peki sevilen kim? Yeni doğan çocuk. Bu sözde özne. Kim tarafından sevildiği belli mi? Belli değil. Bundan dolayı da edilgen. Kitapların hepsi okundu. Şimdi okumak fiiline ne eki gelmiş? Evet, ya edilgen ya dönüşlüdür. Kitapların hepsi okundu dediğimizde okunan ne? Kitapların hepsi. Buradaki de özde özne olmuş oluyor. Yani sözde özne olmuş oluyor. Ama okuyan kişiler belli mi? Değil. Ondan dolayı burası da edilgendir. Sınavı kazandığıma çok sevindim. Şimdi yükleme bakıyoruz. Sevmek köküdür. İn eki almış. Yani ne ekini almış. Bundan dolayı edilgen ya da dönüşlü olabilir. Hemen bakıyorum burada gerçek bir özne var mı yok mu? Sevindim kim? Gizli özne ben. Yani gizli olması veya cümlede kullanılması bizi ilgilendirmiyor. Orada işi yapan gerçek bir özne var. Ben öznesi. Bundan dolayı da bu dönüşlüdür. Yani işi yapan da VLN ekini alırsa bu durumda dönüşlü olmuş oluyor. Sarsıntıyı duyunca hemen telefona sarıldı. Şimdi kök sarmaktır. LN eklerinden bir tanesi almış mı? Almış. Dönüşlü veya edilgen olabilir diyoruz. Bakıyoruz burada özne belliyse yani gerçekse bu zaman dönüşlüdür. Sarsıntıyı duyunca hemen telefona sarıldı. Kim? O gizli özne. Bundan dolayı da burada dönüşlülük var. İşteşe baktığımız zaman da konuyu uzun uzun tartıştılar dediğinde karşılıklı, güvercinler ne güzel uçuyorlar dediğinizde birliktedir. Burada gerçek öznelerle birlikte fiile ş ekini getirerek oluşturuyoruz. Nesnesine göre baktığımızda geçişli, geçişsiz, oldurgan ve ettirgen olarak karşımıza çıkıyor. Geçişli de nesne alıyor. Yükleme onu kelimesini sorduğumuzda çok rahatlıkla buluyoruz. Hakem kaleci maçtan attı dediğimizde onu attı kelimesi mantıklı oluyor. Bundan dolayı attı kelimesi geçişlidir. Bu cümlelerde şöyle bir sıkıntı var. Nesnenin illaki cümle içerisinde bulunması gerekmiyor. Biz fiile sorduğumuzda mantıklı bir şekilde cevap alıyorsak bu yeterlidir. Mesela yolcular durakta bekliyor. Onu bekliyor mantıklı bir şekilde oluyor. Yani burada yolcular durakta otobüsü bekliyor diyebilirdi. Ama otobüs kelimesi kullanmadığı halde bekliyor kelimesi geçişlidir.
Geçişsizde ise nesne almaz. Ali'nin sözlerine çok güldük mesela. Onu güldük dediğimizde olmuyor. Bundan dolayı geçişsizdir. Dayımlar bugün tatile gidiyor, onu gidiyor diye mantıklı olmadığı için gene geçişsizdir. Oldurgana baktığımızda geçişsiz olan, yani kökü geçişsiz olan bir kelime T, R ve D ekleriyle geçişli bir hale getiriliyor. Mesela onu korkmak diyemiyoruz, onu korkutmak diyebiliyoruz. Bardakları elinden düşürdü. Onu düşmek diyemiyoruz ama onu düşürmek diyebiliyoruz. Çocuk hepimizi güldürdü. Mesela onu gülmek diyemiyoruz ama onu güldürmek diyebiliyoruz. Bundan dolayı geçişsiz olan fiil T, R, D ekleriyle geçiş hale döndüğü için bunlar oldurgandır. Ettirgene baktığımız zaman kök geçişlidir. Yani onu kelimesini getirebiliyoruz. Aynı zamanda geçişli kelimesine T, R, D eklerinden bir tanesini daha getirerek geçişlik derecesini arttırmış oluyoruz. Mesela kitabı öğrencilere okudu. Onu okumak diyebiliyoruz ama T2'ni getirdiğimizde onu okuttu. Gene oluyor. Müdür okulların Mart'ta açılacağını duyurdu. Mesela onu duymak oluyor, onu duyurmak gene oluyor. Bakkaldan iki ekmek aldı, aldırdı dediğimizde de almak, onu almak oluyor, onu aldırmak gene oluyor. Bundan dolayı bunlar da ettirgendir. Çatı ile ilgili bilmemiz gereken önemli hususlar var. Bunlar sürekli olarak karşımıza çıkıyor. Bunları karıştırmamak gerekiyor. Birincisi, edilgen fiiller nesne yüklem ilişkisine göre daima geçişsizdir. Çünkü edilgen fiillerde nesne gibi görünen öğe daima sözde öznedir. Örnekte kardeşim kırtasiyeden güzel bir kalem aldı dediğimizde onu aldı dediği için geçişlidir. Öznesine göre baktığımızda da kardeşim kelimesi özne olarak kullanıldığı için gerçek bir öznedir. Bundan dolayı etkendir. Kırtasiyeden güzel bir kalem alındı dediğimizde de burada alındı kelimesi cümlenin öznesine göre edilgendir. Çünkü alan kim belli değil. Nesnesine göre ise geçişsizdir. Onu alındı gibi bir şey kullanamıyoruz. Yani burada işi yapan belli olmadığı için edilgendir. İkinci notumuzda edilgen eylemle dönüşlü eylem arasındaki fark şu şekilde ayırt edebiliyoruz. Dönüşlü fiillerin gerçek öznesi vardır. Edilgen fiillerin ise sözde öznesi vardır. Benim sözlerime sözlerimden çok alın dediğimizde şimdi almak kelimesine bakıyoruz. Alındı kim o dediğimizde gerçek öznesi var. Bundan dolayı burası dönüşlüdür. Marketten deterjan da alındı. Şimdi burada alan belli olmadığı için burada edilgenlik söz konusu. Bu elbise geçen yıl dikildi. Diken kim belli değil. Bundan dolayı edilgen. Ali durakta tam 2 saat dikildi. Şimdi dikilen kim? Ali. Ali gerçek özne olduğu için burada da dönüşlük söz konusu. Üçüncü notumuza baktığımızda şey eki alan bazı kelimeler eylemi birlikte veya karşılıklı yapılma anlamı taşımadıkları için işteş olarak kabul edilmiyoruz. Bunlar bazı kaynaklarda nitelikçe işteş diye geçiyor. Bakım yapılan parklar güzelleşti. Burada karşılıklı yapılma ya da birlikte yapılma anlamı olmadığı için, yani bir değişimi bildirdiği için işteş değildir. Yolcular otobüse zar zor yetişti. Burada tek kişi tarafından yapılmasa bile burada birlikte veya karşılıklı yapılma anlamı olmadığı için yetişti kelimesi işteş değildir.
Dörtüncüsü, bazı eylemlerde ş eki kalıplaştığı için sözcükten ayrılmaz. Bunlar kök halindeyken bile işteştirler. Bunları işteş olarak kabul ediyoruz. Küskün kardeşler bayramda barıştı. Pehlivanlar er meydanında güreştiler derken de burada karşılıklı yapılma veya birlikte yapılma anlamı içerdiği için bunlar kesinlikle işteştir. Altın notumuz ise şu şekilde. Çekimli fiil nedir diye soru geldiğinde biz şunu düşünmemiz lazım. Çekimli fiil en az bir kip eki alan fiildir. Bu kip eki haber zaman kipi de olabilir. Dilek tasarlama kipi de olabilir. Yani hangisi olursa olsun bu artık çekimli fiildir. Mesela ellerini güzelce yıkadı derken D eki geçmiş zamanda, kar yağmış derken mış eki mişli geçmiş zamanda, işte bahçede çiçekleri suluyor derken oradaki yor eki şimdiki zamanda, yarın hastaneye gideceğim derken gideceğim kelimesine gelecek zaman, dünya güneşin etrafında döner derken de döner kelimesi burada geniş zamanda kullanılmış. Yani bunların hepsi haber ve zaman kipidir. Bundan dolayı bunların hepsi de çekimlidir. Ödevlerini zamanda yapmalısın. Burada gereklilik, ödevlerini bitirirsen. Burada şöyle bir durum söz konusu. Şart kipinde biliyorsunuz bu şart kipi genelde yüklemin sonunda değil de cümlenin ortasında bulunuyor. Buna da dikkat ediyoruz. Eğri oturup doğru konuşalım. Burada istek kipi, kapalı alanda sigara içmeyiniz. Burada da emir kipi bulunuyor. Yani bunların hepsi de dilek tasarlama kipi olmasına rağmen hepsi çekimli fiildir. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.